Alo? Neriman ne zaman geliyorsunuz?
Şinasi biz birazdan...
Neriman? Alo?
Şarjım bitti.
Afiyet olsun efendim.
Şehriban.
Buyurun efendim.
Bana odamdaki telefonu getirir misin?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Alo Şinasi. Ya şarjım bitti de o yüzden kapandı telefon. Biz çıkmak üzereyiz. Birazdan sizde oluruz.
Macit ben. Sesini duymak için aramıştım.
Macit neden farklı bir numaradan arıyorsun?
Benim numaramı görünce açmazsın diye düşündüm ama... Ama daha kötüsü de varmış. Yanlış zamanda aramış.
Beni aramanın doğru zamanı mı kaldı? Neyse kapatıyorum.
Neriman, hadi gidelim kızım.
Tamam.
Efendim, Pelin Hanım geldi.
Öyle mi? Gelsin. Pelin? Ne iyi ettin, sürpriz oldu.
Merhaba. Aslında Macit için geldim İnci teyze. Şirkette bugün pek iyi değildi. İştahı da yok gibiydi. Sevebileceği bir şeyler aldım getirdim.
Çok iyi yapmışsın. Aşağıda hiç inmedi zaten. Sen bir bak.
Tamam, görüşürüz.
Selam. Hadi gel bakalım seni tembel şey. Gündüz işten yeterince kaytardığına göre gece çalışmak zorundayız. Bunlar Paris ve Londra siparişleri. Bunlar da üretim planlama raporları. Ne yaptıysam üretim satış dengesini sağlayamıyorum.
Haftalık üretim kapasitesini arttırmayı denedin mi hiç? Çift vardiyaya geçebiliriz.
A1 ve E8 atölyeleri dolu. Full kapasite çalışıyorlar.
Bakayım şuna. Çift vardiyaya geçersek bence bir sıkıntı kalmaz.
Evet, istersen şunu şuraya da aynı şeyi yazabilirsin.
Olabilir.
Şurada da bir şeyler vardı. Bunları da incelersen eğer raporları.
Olur.
Bir de şuna bak. Burada da bir şeyler var. Burada satışla ilgili bazı planlamalar var.
Olur. Tamamdır bence.
Müzik CD'si mi bu?
Aptal bir şarkı.
Dinleyelim mi?
Hayır, gerek yok.
Ama çok merak ettim. Bence dinleyelim.
Gerek yok Pelin. Aptal bir şarkı dedim.